Karar kuramı. Şimdi karar kuramını biz e, genel olarak iki başlık altında inceleyeceğiz. Birinci olarak belirsizlik altında belirsizlik altında karar problemleri. İkinci olarak ise risk altında karar problemleri. Öncelikle e, belirsizlik altında karar problemlerinden başlayacağız. Daha sonra risk altında karar problemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bu belirsizlik altında karar problemi dediğimiz zaman, şimdi e, bir karar verirken karşımıza çıkabilecek bizim her iki durumda da doğal durumlar söz konusu. Bu doğal durumları biz e, S ile göstereceğiz. Eşiğlerle göstereceğiz. Bu doğal durumlar ile ilgili olarak, ortaya çıkmasıyla ilgili olarak herhangi bir hangi doğal durumun hangi olasılıkla ortaya çıkacağı ile ilgili bizim bir bilgimiz yoksa biz buna belirsizlik altında karar verme problemleri diyoruz. Eğer ortaya çıkabilecek doğal durumlar geçmiş bilgilerle dayanarak, tecrübelere dayanarak veya ölçümlere dayanarak belli olasılıklarla ortaya çıkabileceğini ortaya koyabiliyorsak biz buna da ikinci durumda da risk altında karar verme problemi diyoruz. Ee, doğal durumlarla ilgili herhangi bir olasılık söz konusu olma, ortaya çıkma olasılıkları söz konusu olmadığı zaman risk altında karar problemlerini incelemiş olacağız. Şimdi o zaman ilk olarak belirsizlik ortamında belirsizlik ortamında karar verme. Şimdi burada tabii karar problemini tanımlamamız gerekiyor öncelikle. Belirsizlik ortamında belirsizlik ortamında karar verme probleminin tanımlanmasında Birinci olarak uygulanabilir seçenekler, seçenekler. İkincisi, biz bunlara aynı zamanda stratejiler diyeceğiz. İkinci olarak karşılaşabilecek karşılaşılabilecek doğal durumlar ve bu e, karşılaşabilecek doğal durumlara ve vermiş olduğumuz seçeneklere, kararlara bağlı olarak da ortaya çıkacak olan kayıplar ya da katkılar, şu, şu şekilde diyebiliriz. Her doğal duruma göre her doğal duruma göre her seçeneğin her seçeneğin sağlayacağı her doğal duruma göre ortaya çıkabilecek doğal duruma göre her seçeneğin sağlayacağı katkı ya da kayıp. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor burada. Doğal durumları biz kontrol edemiyoruz. Seçenekler ise bizim kontrol altımızda. Bizim vereceğimiz, yapacağımız tercihler yani. Mesela şu şekilde örnek verebiliriz. Sabah dışarıya çıkarken e, yağmur yağıp yağmayacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla yağmurun yağıp yağmaması bir doğal durum, bu bizim kontrolümüz dışında. Doğal durumları kontrol edemeyiz. Dolayısıyla yağmur yağ- yağıp yağmamasına bağlı olarak eğer yanımıza bir şemsiye alıp almama kararı verebiliriz. Eğer şems şemsiye al, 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 alıp almamaya karar vermedi, uygulanabilir seçenek bizim e, kontrolümüzde. Diyelim ki şemsiyeyi almaya karar verdik. Yağmur yağarsa eğer biz buradan bir fayda sağlamış oluruz. Bu bize katkı sağlamış olur. Eğer e, şemsiyeyi yanımıza almazsak ve yağmur yağarsa ise ıslanacağımız için e, bir e, fayda sağlayamadığımız için bir kaybımız gerçekleşmiş olacak. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi <clears throat> birazcık daha konuyu açalım.
Karar teorisinde uygulanabilir seçeneklere karar teorisinde uygulanabilir seçeneklere strateji ya da eylem adı verilir. M tane stratejinin belirlendiği <clears throat> bir karar probleminde bir karar probleminde her strateji A I ile I eşittir bir, iki, M değerlerini alabilir ile gösterilir. Karşılaşılabilir doğal durumlar ise n tane olarak belirlendiğinde n tane olarak belirlendiğinde her doğal durum S J J eşittir bir, iki, N değerlerini alabilir ile gösterilir. Şimdi dolayısıyla şu şekilde gerçekleştireceğiz. Şimdi ee, karar verici herhangi bir A I, I eşittir birden M'ye kadar bu stratejiyi uyguladığı zaman karşılaşacağı doğal durumda birden n'e kadar S J'lerden herhangi bir tanesi olacak. Herhangi bir A I stratejisini uygulayan karar vericinin S J doğal durumuyla karşılaşması sonucunda ortaya bir getiri, kazanç veya kayıp ortaya çıkacak. Bunların belirlenmesi, biz de bunlara getiri diyeceğiz ve bir e, bunu getiri matrisi veya bir karar matrisiyle ifade etmemiz gerekiyor. Şu şekilde ifade edelim öyleyse. Karar vericinin A I stratejisini uygulaması ve S J doğal durumu ile S J doğal durumu ile karşılaşmasıyla sağlayacağı getiri F A I S J fonksiyonuyla ifade edecek olursak biz bunu kısaca P E J getiri P E J ile gösterilsin. Buna bağlı olarak buna bağlı olarak doğal durumlar ve stratejilere bağlı olarak sağlanan getiriler sağlanan getiriler bir karar tablosu ile gösterilebilir. Bir karar tablosu ile gösterilebilir. Şimdi genel biçimiyle, dolayısıyla genel biçimiyle bir karar tablosu nasıl gösterilir? Bir matris biçiminde gösterilecek. Onu bir öncelikle ifade edelim. Belirsizlik altında karar verme problemlerinde bu e, genel olarak bu karar matrisi üzerinden işlemler yapacağız. Dolayısıyla bizim karar matrisimiz aslında o ilgili problemin, karşılaşacağımız problemlerin bir e, matematiksel modeli olarak düşünülebilir. Şu şekilde yapabiliriz. Karar matrisi genel biçimiyle karar tablosu. Burada getirilerden bahsettiğimiz için getiri matrisi de diyebiliriz buna. Bir dikdörtgen matris şu şekilde doğal durumlar ve stratejiler. Sütunlarda doğal durumlar, satırlarda stratejiler olacak.
E, S birden n'e kadardı. Yani S bir, S iki vesaire S N, n tane doğal durum ve M eşittir birden M, e, I eşittir birden M'ye kadar stratejiler A bir, A iki vesaire A M biçiminde. Şimdi şu şekilde ifade edebiliriz. Her bir doğal duruma karşılık, daha doğrusu her bir verdiğimiz stratejiye karşılık, uygulayacağımız stratejiye karşılık herhangi bir doğal durum ortaya çıkmasıyla bizim bir getirimiz olacak. Bu getirileri de P J'lerle gösterdik biz. Dolayısıyla buraya artık getirileri yazabiliriz. Diyelim ki birinci strateji uygulayıp birinci doğal durumla karşılaştığımız zaman bunun bize sağlayacağı getiri P birdir vesaire. Birinci strateji uyguladık. İkinci doğal durumla karşılaştık. Bunun sağlayacağı getiri P bir iki. Doğal durumlar bizim kontrolümüz dışındaydı. Stratejileri ise biz de kendimiz karar veriyoruz. Dolayısıyla benzer şekilde her bir strateji uyguladığımızda karşılaşacağımız doğal duruma karşılık bir getiri miktarı oluşacak burada. Benzer şekilde P iki bir ikinci strateji uyguladık. İkinci doğal durumla karşılaştık. Buranın sağlayacağı getiriyi P iki iki ile vesaire burayı da P iki N ile göstereceğiz. Benzer şekilde P A bir, P M bir, özür diliyorum. M bir, M iki, P M N. M çarpı N boyutlu bir karar matrisi. Şimdi ee, bir dahaki videoda bu e, karar tablosunu, yani her bir stratejiye karşı doğal e, durumları nasıl belirleyeceğiz ve ayrıca bu içerisindeki getiri matrislerini yazabilmemiz için buradaki getiri değerlerini nasıl hesaplayacağımızla ilgili bir örnek problemle devam edeceğiz.